Çok güzel bir derbi bizleri bekliyor. Her ne kadar Galatasaray için kötü bir sezon olsa da, Beşiktaş beklenilen performansı göstermese de her zaman Galatasaray ve Beşiktaş maçları özel maçlardır. Şunu da tekrardan söylemek istiyorum. Beşiktaş'ın içinde olduğu derbilerde güzel derbi oluyor.
Ben şansları eşit görüyorum. Belki şu an Beşiktaş'ın oyunu bir adım önde gözüküyor. Çünkü ileri hatlarında çok daha etkili oyuncuları var. Daha çok pozisyona giren, daha çok iş bitiren, birebiri daha iyi olan oyuncular şu an gözüküyor.
Galatasaray Beşiktaş derbisinden önce iki takımın da kendine ait farklı problemleri olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş takımı Önder Hoca geldiği andan itibaren birçok takımı oyun olarak galip gelmiş ama işin finalini yapamayan bir takım görüntüsünde. Yine Başakşehir maçında baskın oynayıp fazla pozisyona girip kazanamadılar. O yüzden derbide ben Beşiktaş takımının hem oyuncu kalitesi hem Önder Hoca ile oturmuş oyunuyla oyun olarak Galatasaray'dan daha iyi olacağını düşünüyorum.
Derbi haftası Galatasaray Beşiktaş maçı bence tabii ki Galatasaray açısından çok çok daha önemli bir maç. Beşiktaş belki bir tık favori gösterilebilir ama Galatasaray'ın bence hem taraftarınla hem de hocasının da artık niye getirildiğinin gösterme maçı bence. O yüzden bence keyifli bir maç olacak.
Taraftar desteği kuşkusuz olacaktır Nef Stadında. Beşiktaş karşısında ben Galatasaray'ın özellikle ilk yarı oyunu tutması gerektiğini, ikinci yarı daha çok yedek kulübesinin etkisiyle maçı kazanmaya doğru gitmesinin doğru olacağını düşünüyorum.
Tatsız, tuzsuz bir derbi bizleri bekliyor. Her iki takımın da iddiası yok fakat sezonu kurtarma maçı özellikle Galatasaray için artık Beşiktaş'ın kurtarılacak bir şey kaldığını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ligdeki ikincilik şansını da bence Başakşehir maçı ile birlikte kaybetti siyah beyazlılar. Bundan sonra prestij için ve ilk 5 içerisinde yer almak için sahada mücadele edecekler ama Galatasaray için oldukça önemli bir maç olacak.
Galatasaray Beşiktaş'ı sahasında konuk ediyor. Tabii derbilerde her zaman saha ve seyirci avantajı o takımı bir adım öne çıkarıyor. Ama tabii Galatasaray'ın gündemi o da çok farklı, çok zorlu bir fikstürün içinde bir de derbi oynayacaklar. İspanya'dan zorlu bir deplasmandan, Barcelona deplasmanından dönüyor Sarı Kırmızılılar.
Buradaki önemli taraf Galatasaray'ın hangi performansı göstereceği olacak. Çünkü ligin lideri Trabzonspor geldi. İlk yarı bir 45 dakika futbol oynadı. Kimse beklemiyordu. Muhteşem bir performans gösterdi. Acaba o Galatasaray'ı mı izleyeceğiz Beşiktaş'a karşı, yoksa o maçın ikinci yarısındaki Galatasaray'ı mı? Bu bence belirleyici bir etken olacak. Çünkü Galatasaray iyi oynadığında, seyirciyi de arkasına aldığında pozisyona girebilen, gol atabilen bir takım. Ama böyle genel olarak bir baktığımda form durumlarında her ne kadar deplasmana da gidecek olsa Beşiktaş'ın bu maçta Kazanma ihtimali olduğunu düşünüyorum ama sonuçta bu derbide böyle maçlardan önce herkes maçın yıldızı bu olur bu olur der ama maçlar kendi yıldızını doğurur. Öyle bir sürpriz de yaşayabiliriz.
Beşiktaş'ta Atiba ve Wellington'ın olmaması eksiklik ama Josef ve Vida'nın dönüşü de Beşiktaş açısından gerçekten çok kıymetli. Galatasaray'ın tabii biraz daha Beşiktaş'a göre yorgun çıkacağı bir mücadele olacaktır. Barcelona ile oynadığı Avrupa Ligi mücadelesinden dolayı.
Beşiktaş adına tabii Wellington ve Atiba'nın olmayışı siyah beyazlar için en ciddi eksik olarak göze çarpıyor. Josef oynayabilecek duruma gelmiş. Bu bir artı Beşiktaş adına. Yani son dönemde siyah beyazların oyun iştahı çok kuvvetli, çok fazla pozisyona giren Beşiktaş görüyoruz. Ama forvet noktasında, bitiricilik noktasında topu kaleye sokamadığınız zaman o tüm mücadele kayboluyor ve skora yansıtamıyorsunuz. Bu açıdan ben Güven veya Batshuayi, Önder Hoca hangisini tercih edecek bilmiyorum ama o öndeki oyuncunun performansı eşittir. Beşiktaş'ın bu maçta kazanacağı 3 puan veya 1 puan anlamına geliyor. Galatasaray cephesinde işler dediğim gibi biraz daha karışık. Orada da Bafetimbi Gomis'in veya Mustafa Muhammed'in hangisi oynayacaksa tecrübeli ayakların artık sazı eline alması lazım. Konya maçında hiçbir şekilde sahada performans veremeyen, hakikaten silik bir görüntü veren sarı kırmızılı takım vardı. Lig bazında tabii ki konuşuyorum.
Elbette Galatasaray taraftarı da bu sene takımını hiç yalnız bırakmadı. O maçların sonucu ne olursa olsun ciddi anlamda bir taraftar desteği olacaktır. Normalde derbiler %51 iç saha takımı derim ama bu derbi için biraz daha Beşiktaş'ı önde görüyorum diyebilirim.
Ben Galatasaray içeride alır diye düşünüyorum. Ne kadar belki şu an Beşiktaş bir tık önde de gözükse oynadığı futbolla veya şu anki durumuyla ama Galatasaray'ın hem ligdeki birazcık aşağılarda olması hem de bir nebze olsun taraftarınla da böyle barışma demeyeyim de hani böyle taraftarınla tabii arasını yapma maçı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben Galatasaray bu derbiden galip çıkacağına inanıyorum.
Bunun adı da derbi ve derbilerde hiçbir şekilde favori olmaz. Ben maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. Umarım hakemin daha az konuşulduğu, umarım futbol adına çok güzel şeylerin konuşulduğu bir derbi olur. Biz de NutSpor'da derbi sonrası yayınlarımızda sizinle beraber olacağız.
Galatasaraylı taraftarlar takımlarından artık büyük maç kazanmasını istiyorlar ve bu karşılaşmada tribünleri dolduracaklar. Kendi evinde oynamanın avantajıyla Galatasaray'ın ben Beşiktaş karşısında en az 3 farklı bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorum.
Ben bu derbide oyun olarak Beşiktaş'ın bir adım önde olduğunu, daha güçlü bir oyuna sahip olduğunu ve Nef Arena deplasmanından yenilmeden döneceğini düşünüyorum.